Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bayağı uzun süredir tanıtım videosu çekememiştim. Çok yoğundum arkadaşlar. Ütopya Çiçek Evime, dükkanıma, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün böyle hem tanıtım videosu olacak arkadaşlar hem de böyle çok güzel saksılar aldım. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok güzeller. Böyle ahşap. Hatta şu tarafa geçeyim. Bakar mısınız? Çok çok güzeller. Böyle ayaklı, tamamen el işçiliği arkadaşlar. Ahşap, odun parçalarından yapılmış çok güzel saksılar. Bunları vitrinde dekor olarak kullandım. Ama sizlerle de paylaşmadan geçmek istemedim. Daha fazla almadığımıza da geldikten sonra gerçekten çok pişman olduk. Keşke daha fazla alsaydık diye. Bakın böyle sepet şeklinde olanı var. Muhteşem. İçine böyle gelin teli oturttum arkadaşlar. Sarktığı zaman acayip güzel olacak. Şöyle uzun bir tane şöyle gösterebiliyorum. Rafın arasına çok fazla giremeyeceğim. Uzun bir sepetimiz var. Dikdörtgen. O da yine saplı ortasından. Kırmızı şapkalı kızın sepeti gibi. Böyle çift kalpli var arkadaşlar. O da yine ortadan böyle tutup kaldırabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. İki kalp bir araya getirilmiş. Keşke çıkarıp oradan o şekilde gösterebilsem ama iki kişi zorla yerleştirdik. Şöyle göstereyim. Çok çok güzeller. Gerçekten çok güzeller. Bir ara vitrinin fotoğraflarını çeker. Instagram sayfamda da paylaşırım. Oradan da görürsünüz. Buraya da birkaç dekor yaptık böyle. Bu da kocaman bir kalp. Yine ahşaptan. Onun içine de barış çiçeği, yelken çiçeği olarak bildiğimiz tür ve antoryumun pembesini koyduk. 3 tane bitkiyi kocaman saksı aldı. Buna da bir aranjman yapmayı düşünüyorum ama içine ne koyayım tam olarak karar veremedim. Biliyorsunuz bir yandan da canlı yayın yapacağım yarın akşam, yani salı akşamı. Instagram sayfamda nurcan.srbs Instagram sayfamda canlı yayınımız olacak arkadaşlar. Onun için ufak tefek biraz hazırlık yapmaya başladım. Çok güzel böyle graptolarımız geldi arkadaşlar. Bakın dolu dolu. Bunların hiçbirini numaralandırmayacağım arkadaşlar. İsteyenlere adet olarak canlı yayın sırasında ayıracağım. Çünkü numaralandırmak hem çok vaktimi alıyor hem de hepsinin formu aşağı yukarı aynı olduğu için o şekilde satışa koymayı düşünüyorum.
Genellikle böyle dolu dolu saksılarda yanlarına numara taktığım zaman ne kadar dikkat etsek de bitkiler zarar görebiliyor. O yüzden böyle numarasız paylaşacağım. Artık kime hangisi denk gelirse, bakın hepsi dolu dolu. Çok güzel. Tepe çeliği almışlar. Ve bu şekilde bütün bitkiler yavru fışkırmış. Gerçekten dolu dolu, çok güzeller. Şöyle şu taraftan devam edeyim. Aslında bu hafta canlı yayın yapsam mı yapmasam mı düşünüyordum. Gerçekten geçtiğimiz haftalardan da çok yorgunum. Bayramda da çok fazla dinlendiğim söylenemez. Ama sizlerden de daha fazla uzak kalmak istemedim. Bu hafta bir canlı yayın yaparız. Haftaya bilmiyorum, belki bir canlı yayın daha yaparız. Önümüz Anneler Günü arkadaşlar. Sanırım Mayıs'ın 10'u Anneler Günü. Anneler Günü'nde dükkanda da çok yoğunluk oluyor. Öncesinde de biraz hazırlık yapmam gerekiyor. O yüzden o hafta canlı yayın yapmam. Ama bu hafta güzel türlerimiz var. Böyle düğme düğme krasulalarımız. Bakın çok güzel renklenen, böyle beneklenen tombik tombik krasulalarımız var. 5,5 santim saksılarda. Ayrıca vazgeçemediğim, çok sevdiğim krasula perforatalar arkadaşlar. Variegata türü böyle pes pembe oluyorlar. Bunlardan getirdim. Yine saksılarda böyle kocaman kocaman arkadaşlar. 5,5 santim saksılar ama içleri dolu dolu. Gayet rahatlıkla büyük saksılara dikilebilecek büyüklükte. Şuradan devam edeyim. Spinosalardan, pardon, Japonikalardan getirdim arkadaşlar. Orostachys Japonica. Burada sadece iki tane var. Palete sığmadı. Devamını arka tarafta göstereceğim. Lilacina Pink yine böyle çoklu, kocaman kocaman 5,5 santim saksıları doldurmuş, taşmış. Bu türden çok sattım biliyorsunuz ama vazgeçilmez bir tür. Artık bunlar son zannedersem, devamı yok arkadaşlar. Bitmeden tekrar getirmek istedim sizlerle paylaşmak için. Evet, İthal'den muhteşem ürünler geldi. Bakın eleganslar çok güzel, böyle dolu dolu. Şöyle elime bir tanesini alıp sizlere göstereyim. Koskocamanlar ve her tarafları yavru dolu arkadaşlar. Bunlardan da sınırlı sayıda var. Bayram öncesi de paylaşmıştım. Ayırtan, ödemesini yapan arkadaşlarımız oldu. Bundan da sınırlı sayıda satışımızda olacak canlı yayında. Bakın hepsi bu şekilde. Yayın öncesi ayırmıyorum şu anda. Çünkü yarın akşama hazırlık yapıyorum. Yarın akşam unutmayın arkadaşlar. Saat 8'de, akşam saat 8'de canlı yayınımızda yine birlikte olalım. Lauilerimiz yine çok çok güzeller. Böyle hepsi çiçekte.
Muhteşem çiçekleri var. Yapraklarına dokunmak istemiyorum çünkü gayet pudralılar. Pudralarını bozmak istemiyorum. Bunlar 8,5 santim saksılardı arkadaşlar. Daha önce büyük boyları gelmişti 10,5 santim saksıda. Onların fiyatı biraz daha yüksekti. Bu ufak olan boylar 8,5 santim saksıda olanlar daha uygun fiyatlarda satışta olacak. Hatta bunun iki tanesini de bir beyefendi ayırtmıştı, rica etmişti. Unutmadan onunla da iletişime geçeyim. Bitkilerini teyit edip bir kenara ayırayım. Nereden devam edeyim? Şöyle döneceğim. Evet. Önceki yayınımızda arkadaşlar bu türden getirmiştim. Bu da Bangkoklu olarak bildiğimiz Bangkok kökenli. Yani ilk kez Türkiye'ye Bangkok'tan gelmiş olan yine Orostachys ivorense arkadaşlar. Çok çok güzel form yapmaya başlamışlar. Bir önceki aldığımda daha ufaklardı. Bunlar daha da güneşi gördükçe gelişmişler. Çünkü bir 15 gün geçti aradan arkadaşlar. İlk partiyi aldığımda. Bunlar daha da büyümüşler. Bakın çok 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 güzeller. Bunlardan da böyle bol bol getirdim. Çünkü geçen yayında herkes üçer beşer tane almak istedi. Alamayan birçok arkadaşımız kalmıştı. Hatta satış yapan arkadaşlarımız da alıp üretmek istemişlerdi. Bu yayınımızda da yayını kaçırmazsanız, çünkü kalmıyor arkadaşlar. Yayında kapış kapış gidiyor, kalmıyor. Yayından sonra bulamazsanız muhakkak yayına katılmanızı tavsiye ediyorum. Şu taraftan devam edeceğim. Şöyle isimlerini tek tek söylemeyeceğim arkadaşlar. Sadece video çok uzun geçmesin diye şöyle sizlerle paylaşıp kısa tutmaya çalışacağım. Çok uzun olunca sıkılıp izlemek istemeyebilirsiniz. Evet, az önce gösterdiğim yine Orostachys Japonica'nın devamı arkadaşlar. Bunlar kıpkırmızı renkleniyor. Bakın böyle bütün saksı kenarları tamamen yavru dolu. Evet, aeniumlarımız yetmemişti geçen yayında. Bunlar da son arkadaşlar. Son kalanları aldım. Formu güzel olanları. 12-13 tane zannedersem var. Bunlardan da canlı yayında satın alabilirsiniz.
Yine Aeonium'un bu güzel türünden getirdim. Geçen yayında bundan da yetmemişti. Bir daha da yayın açmadık arkadaşlar. Çünkü kargolarım da çok yoğun olmuştu. Gerçekten beni aşırı derecede yordu. İki yayının kargosu biriktiği zaman arkadaşlar işin içinden çıkılmıyor. Bazı arkadaşlara mesela iki yayının kargosunu birleştirip gönderecektim. Ayrı ayrı unutup gönderdiğim bile olmuş. Gerçekten çok zor oluyor. İki kargoyu, hatta üç kargoyu birleştirmek bazen öyle denk geliyor. Şimdi bundan sonra genellikle her canlı yayın sonrası kargolara ayırıp direkt göndereceğim. Kargo işi bittikten sonra yayın açacağım. Çünkü gerçekten zorlanmaya başladım. Hem hesap kitap karışıyor hem bitkiler karışabiliyor. Bu da arkadaşlar Krasula sürpriz parti. Çok güzel sürpriz çiçeği vardır bunun. Yapraklarının kendisi zaten çok çok güzel. Sadece bunda dikkat etmemiz gereken husus yazın yapraklarını ıslak bırakıp güneşe maruz bırakmayacağız. Islakken güneşte kalırsa pas lekeleri oluşabiliyor. Zaten bütün sukulentler için bu geçerli bir kuraldır ama buna biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Kırmızı çiçek açıyor arkadaşlar. Krasula sürpriz parti. Muhteşem çiçekleri oluyor. Yine Krasula cordata. Bunun hep büyüklerinden getirmiştim geçen sezon. 5,5 santim saksılarda böyle kocaman kocaman getirdim. Almak isteyen arkadaşlarımız rahatlıkla alabilsinler. Fiyatları da uygun. Bu hafta sanırım Krasula ağırlıklı gittik. Çünkü çok güzel krasula türleri vardı. Bu da yaprak kenarları böyle biyeleri kızaran tür arkadaşlar. Bu da muhteşem etli yapraklı bir tür. Bundan da kaçırmayın derim. Evet, yine çok güzel bir ekeveryamız var. Daha önceki yayında getirmiştim. Bundan da kalmamıştı. Yetmemişti. Echeveria Gaia. Yanlış hatırlamıyorsam ismi. Güzel, özel bir tür. Çok daha güzel. Güneşte kızarıp renkleniyor. Evet, sedum. Sedum neydi? Çok güzel bir sedum türü. Kış kaktüsü olarak bilirdik bunu eskiden. Sedum siaboldi diyeceğim, değil. Şu anda aklıma gelmedi. Çok iyi bildiğim isim şu anda aklıma gelmedi maalesef. Ama hepinizin yakından tanıdığı bir tür. Bunlar da böyle gül formunda kapanmışlar. Çiçek zamanı geçmiş artık, genellikle kışın açıyorlar. Çok güzel form almış böyle gövdeleri bonsai gibi arkadaşlar. Bunlardan da sınırlı sayıda getirdim. Evet, şu tarafa geçiyorum.
Melakolarımız 8,5 santim saksılarda geldi. Böyle kocaman kocaman arkadaşlar. Renkleri de muhteşem. Pırıl pırıl yaprakları var. Melakolardan da 12 adet geldi. Şu anda size yeşil olarak yansıyor renkleri ama çikolata rengi çok güzel renge bürünmüşler. Bilmiyorum, canlı yayında belki daha net renklerini görebilirsiniz. Evet, Peasoskilerimiz var. Yine 8,5 santim saksılarda. Ya da Echeveria subsessilis olarak da geçiyor. İki tür birbirine karıştırılabiliyor. Bunlar da sanırım Holygate olarak hatırlıyorum. İsimlerini söylemeyeceğim dedim ama yine dayanamayıp tahminde bulunuyorum. Artık bildiğim isimleri de unutmaya başladım. İsim çok olunca. Bir tane powder puff'umuz var 8,5 santim saksıda. O da bir tane öyle denk geldi. Kaçırmadım, aldım. Evet, gelelim bu türe arkadaşlar. Graptobellum. Bundan 2-3 yayın önce çok getirmiştim arkadaşlar. Bunlar böyle kocaman kocaman ve fiyat biliyorsunuz çok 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 uygundu. Çok fazla sayıda satıldı. Ama o yayında katılamayan arkadaşlarımız, geçtiğimiz yayında son bir tane vardı iptal edilen bir ürün. Onu masanın üzerine çıkardığımda daha çok sayıda arkadaşımız almak istedi ama bir taneydi. Şu anda devamını getirdim. O arkadaşlarımızın isimlerini de not almıştım. Onlarla iletişime geçeceğim. Onların ismini eğer istiyorlarsa etiket yazıp ayıracağım. Bunlardan da canlı yayınımızda tekrar satışta olacak. Onu da belirteyim. Evet, agavelerimiz tükenmişti arkadaşlar. Bir arkadaşımızın kargosuna yetmemişti. Onun kargosunu aldım. Böyle 3 tane de yedekledim. Bu da normalde çok kıymetli, çok pahalı bir tür ama canlı yayın fiyatımız gerçekten çok uygundu. Oldukça fazla sayıda gelmişti, tükendi. Şu anda sadece 3 adet var arkadaşlar. Şuradan devam edeyim. Şunların renginin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Yani bunlara kocaman maşallah. Böyle kocaman kocaman da etli etli yapraklı perlelerimiz var. Dayanamadım. Perle çok klasik bir tür ama çok güzel de renk alan, form yapan bir tür. 3 tane de 8,5 santim saksıda dayanamayıp aldım arkadaşlar. Evet, Subsessilis Monstrosa. Bunu satışa koymayacağım arkadaşlar. Kendime dikeceğim bunu. Şu anda sadece gösteriyorum ama bu Lilacina Variegata da olabilir.
Ona da benzetiyorum. Onu bir dikip deneyimleyeceğim. Benim elimde de kalmamıştı zaten. Bakın yaprakları çünkü variegata olmuş. Arka taraflar tamamen. Bir adet de sadece bir adet Echeveria Cimette'nin variegatası var arkadaşlar. Sadece bir adet var. Bunda sadece bir tane buldum. Canlı yayında satışta olacak bu tür. Echeveria Cimette variegata. Evet, bu da yine çok güzel tür arkadaşlar. Bakın bu şekilde yaprak altları kızarmış. Üst kısımları da tamamen kızaracak. Çok çok güzel bir tür. Gerçekten bakın çiçek sapı da vermiş. Bu şekilde pembede çiçek açıyor. Yanlış hatırlamıyorsam Echeveria Victor Reiter gibi bir ismi vardı. Daha önce bundan getirmiştim. Az sayıda gelmişti, yetmemişti. Tekrar 9 adet buldum arkadaşlar. 9 tane getirdim. Bunun da fiyatı çok uygun. Arkadaşlar bunların saksı boyutu 10,5 santim. Yani 8,5 santim saksıyla şöyle yan yana koyduğum zaman bakın büyüklüğüne. Yani oldukça büyük bitkiler ama fiyatları yine bu yayında da çok uygun olacak. Yayını kaçırmamanızı tavsiye ederim. Daha göstermediğim türler var. Evden gelecek olan türler var. Videoyu uzatmayayım diyorum ama dayanamıyorum. Şöyle de vitrinimi biraz göstermek istiyorum. Bayramda ne yaptım? Boş durmadım bayram öncesi. Kargolarımız bittikten sonra biraz vitrinimle ilgilendim. Çünkü önümüz biliyorsunuz Anneler Günü. Hazırlıklar hemen öyle 1-2 günde olmuyor arkadaşlar. Çok vakit alıyor. O yüzden birazcık böyle aranjmanları kendim yaptım. Çünkü hazırları çok daha pahalı. Kendim daha uygun maliyetle yapıp uygun fiyata satmak için bu şekilde hazırlıklarımı yaptım arkadaşlar. Saksılar bir de gerçekten bir dünya para olmuş. Evet, tabii ki iç mekan bitkilerimiz de var. Onları da şöyle göstereyim. Canlı yayında pek çıkarmıyorum iç mekan bitkilerimizi. Daha çok kaktüs sukulent ağırlıklı biliyorsunuz. Kaktüs de getirmiyorum da sukulentlerle hep haşır neşir olduğumuz için bakın çok güzel Dieffenbachia'nın böyle benekli yapraklı, kadife yapraklı türünden de var. Şöyle gezdireyim sizi. Yine bir aranjman. Bu da yine kendi tasarımım bir aranjman. Şöyle yoldan geçenleri de çok fazla çekmeden Şöyle sizlerle paylaşayım. Evet, kocaman da barış çiçeklerimiz var arkadaşlar. Yelken çiçeği de diyoruz, barış çiçeği de diyoruz. En sevdiğim bitkilerden bir tanesi. Böyle ağaç formunda. İşte böyle arkadaşlar. Yarın akşam görüşmek üzere. Hepinize sevgiler.